Çok iyi. Cüzdana bakırım, cüzdana bakırım, zekata muhtaç. Zekata muhtaç yani. Şimdi bizim brüt rezerv, net rezerv tam bu kardeşim. Hesaba kitaba bakıyorsun, brüt rezervden bakarsan hac lazım olmuş ama esahına baktığın zaman zekata muhtaç. 128 bu. 128 şu. Ya bu 128 oldu bir ara, tamam. Bir arada 132 falan da olmuş. Ben orada bu ne oldu, buharlaştı mı, bu para buharlaşır mı derken Fatih'in de kahvaltısını söyledim yani ayrıca. Türk devleti sizin devletten de biraz şeydir yani. Sizin devlet Fransa. <laughs> Fransa'yı kastediyorum. Hayır hayır. Bizim kamu bürokrasimiz yani bürokratik setup'ımız, düzenimiz Fransız.
Fransa'ya çok benzer.
Evet evet. Fransa'ya göredir. Fransa öncesinde de çok şeydir, hassastır kayıt kuyut bakımından.
Çok.
Fatih'in kahvaltıda yediği elmayı biliyoruz.
Hala bulabilirsiniz.
Evet, bulabilirsin.
Ne almış saraya bulursunuz.
İki, Fransa ile ahbap olduktan sonra da Fransız devlet nizamını aldık. Onlar da çok kayıtçıdırlar. Yani biz de çok kayıtçıdırız. Şimdi ben Orta Doğu Üniversiteyi bitirip çalışmaya falan başlayınca devlet demiryollarına girdim. Master'ın tezleri bitmiş, dersleri bitmişti. Tez aşamasında hem de tez konusu ve bilgisayar kullanacağız. Ona göre yapacağız. Devlet Demiryolları 1972 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin IBM'i IBM 360'tı. Devlet Demiryolları 370 aldı. Müthiş bir elektrifikasyon ve sinyalizasyon Dünya Bankası projesi vardı, kredisi.
Kredisi.
Onun için bizim ODTÜ'nün bilgisayarından daha gelişmiş bir bilgisayar aldılar. Ben de bunu bir arkadaşım da Demiryolları'nın genel müdür yardımcısıydı babası. O münasebetle tez aşamasında Devlet Demiryolları'na girdim. Bir şey daha söyleyeyim. Bu Türk devletinin üstün özelliklerine örnek olsun diye yani. Kitle, kamu iktisadi teşebbüsleri 1970'te işte ben 72'de girdim ve Devlet Demiryolları Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde master yapan öğrencilere haftada 4,5 gün ücretlerinden kesmeden master izni veriyorlardı. Ben de o münasebetle girdim. Sonra ondan sonra Devlet Planlama Teşkilatı'na geçtim. Bir yurt dışı murt dışı falan var, öyle oldu. Şimdi bu 128 hikayesi çıkınca ben dedim ki ya bizim devlet kayıtlarımız, ya ben devletin tam göbeğinden gelen DPT, Devlet Planlama Teşkilatı.
DPT.
Bu devlet kayıtçı bir devlettir. O sıralarda da biz demiryollarına girdiğimiz zaman her yazı 7 kopya yazılır. Bunu yazan bilmez, gönderen de bilmez. Biz daktilo kızlara veririz şeyi, yazılarımızı. Onlar bir asıl hangi bakanlığa gidecekse, nereye gidecekse altında da 6 tane pelür kopya var.
6 kopya.
Bir tanesi bizim arşive girer, tamam. Öbürleri nereye girer? Bilmeyiz. Ben bilmem mesela yani. Ama bir yerlere girer yani onlar.
Devlet geleneğinde bu vardır.
Devlet geleneğinde budur. Şimdi de diyelim ki şey oldu bu işler.
Efendim elektronik ortama girdi. Aynı düzen devam eder. İki, hele bu parayla pulla ilgili olan organizasyonlarda milim şaşmaz yani kayıtlar. Merkez Bankası Başkanı yani nano şeyiyle, hassasiyetiyle milyarlarda bir, trilyonlarda birlerle kaydedilen, çalışan bir mekanizma. Ben dedim ki ya bu, biz Fatih'in nasıl kahvaltısının ne olduğunu biliyoruz. Hiçbir şey kayıtsız olmaz. Yani laf burada bitti. Burada muradım da aslında hükümete hitaben de bir laf burada. Yoksa niye Fatih'in kahvaltısını söylüyorum ben? Hemşerim, yaptığınız işlerin kayda girmemiş olabileceğini, kayıtlardan saklanmış olabileceğini, buna benzeyen düşünceleriniz varsa silin bu düşünceleri aklınızdan. Bu lafı orada etmedim. Çünkü etmeye lüzum görmedim. Yani bu laf bu laftır yani. Fatih'in kahvaltıda ne yediğini bilen devlet, Merkez Bankası'nda paranın nereye gittiğini bilmez mi yani? Şimdi bunun bir bölümü böyle kesbiç yapıldı. Bu 12 dakikalık bir bölümdür. Şimdi 10 dakika falan oldu herhalde. Burada bu kesbiç yapılıyor ya, yani copy paste kırp bilmem ne sesten alındı. Benim bu devletteki kayıtlar kaybolmaz. Tamam, kaybolmaz. Onun altına başka bir yerden bağlantı yapılıp şey denildi. Soru, orada gazeteci arkadaşlardan biri sordu. Peki bunun cevabı nedir? Ya bunun cevabı olur mu ya? Ben şimdi kendi sorduğumuz soruya böyle güler gibi aynen orada da kendi sorduğumuz sorunun cevabını benim vermem olur mu? Ben vermiş olursam partimizin, aynen tabir böyle, partimizin sorduğu soruyu ben cevaplandırmış olurum. Halbuki ben cevaplandırmayacağım. Hükümet cevaplandıracak. İki, partinin soru sormaktaki pozisyonunu kırmış olurum.
Peki İlhan Bey, şimdi o zaman daha somut bir şekilde ben...
Ama şimdi açacağım yani açayım mı?
Peki.
Biraz. Şimdi bu böyle gitti, tamam. Arkadan baktım ki ben, yani bu sadece AK Parti trolleri falan var ama yani bizim <laughs> bizde de çok yanlış.
Esas partinizden suçlama gelirse, partinizin tabanından.
Evet. Ben bunu görünce, yani genellikle çok her dakika tweet atanlardan falan değilim. Haftada 2-3 tweet atıyorum ben yani. Bunu görünce özellikle de AK Partili arkadaşlarım bunu istismar ediyor olduğunu falan görünce dedim ki hemen bir şeyin üstüne, yani sesimle orijinal haliyle kes, biç, yapıştır hali değil. Onun üstüne orijinal 2.20 dakikalık sesli konuşmanın üstüne dedim ki ya bu istismar ediliyor. Ben 128 milyar dolar nerede pozisyonunda parti, Sayın Genel Başkan, onu da ya Genel Başkanı bir başka şey söylüyor, kendi başka şey söylüyor, ra getirdiler lafı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve partinin söylediği pozisyonun bütünüyle arkasındayım ve soruyorum 128 milyar dolar nerede diye. Şimdi bunu da aldılar, bağışlayın bunu söyleyip size bırakıyorum ben. Bunu da aldılar, vay İlhan Kesici partiden zopa yiyince yahut şeyi görünce efendim zılgıtı yiyince filan hemen çark etti, eski lafından çark etti, tekrar 128 milyar dolar nerede dedi. Şimdi sen sor, sonra bunun üstüne bir şey söyleyeceğim.
Şimdi siz bunu söyledikten sonra ve bu kampanya oldukça etkili olup kılcal damarlara kadar duyulunca ve herkes ulan bir dakika 108 milyar nerede deyince Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki kardeşim bunun TL karşılığı şu anda zaten Merkez Bankası hesapları görünüyor. Evet, TL karşılığı görülüyor bunun. Bunun üzerine bazıları dedi ki tamam görünüyor da Merkez Bankası'nın TL karşılığı bulunması gerekiyor. Zaten basma yetkisi var, isterse basar. Bize gereken dolardı dedi. Cumhurbaşkanı dedi ki kardeşim dolar da piyasada, vatandaşın cebinde, şirketlerde, orada burada dedi. Buradaki sıkıntı nedir size göre? Yani orada olmayıp orada olması ne zararı ne faydası var?
Evet. Tam buraya geleceğim. Ondan evvel şeyi bağışlayın, deminkini de tamamlayalım. Şimdi benim asıl o konuşmadaki kastım, yani asıl söylediğim laf, kardeşim kimseden ses soluk çıkmıyor. Türkiye'nin Merkez Bankası Başkanı çıkıp konuşmalıdır dedim ben. Yani asıl o şey laf orada. Çünkü o zamana kadar hiç kimse hükümet cenahından tek bir satır kelime ne yazdı ne konuştu. Ben dedim ki Merkez Bankası Başkanı konuşmalıdır. İki, o zamana kadar hiç kimsenin aklına gelmeyen, telaffuz da etmediği bir şey daha söyledim. Ve veya Maliye ve Hazine Bakanı konuşmalıdır. Halbuki Merkez Bankası rezervleri buradayken Maliye ve Hazine Bakanı'nın adının telaffuz edilmesini icap ettiren hiçbir şey yok normal şartlarda, öyle değil mi? Merkez Bankası rezervi, Merkez Bankası Başkanı çıkıp konuşabilir yani. Ben niye Maliye ve Hazine Bakanı da konuşmalıdır dedim. Şimdi oraya geleceğim. Ben de